Yağmurun sesi. Yağmur usulca toprağa düşüyordu. Ayaz küçük köy evinin penceresinden dışarı bakarken derin bir nefes aldı. Uzun zamandır bu kadar huzurlu hissetmemişti. Havada serin bir tazelik vardı. Ama içini ısıtan bir şey de vardı. Belki de yağmurun getirdiği hatıralar ve içsel bir huzurdu bu. Pencerenin camında beliren damlalar sanki içindeki geçmişi yavaşça siliyordu. Her bir damla toprağa düştükçe Ayaz'ın zihnindeki yükler hafifliyor, ruhu dinginleşiyordu. Çocukluğundan beri yağmura karşı derin bir sevgisi vardı Ayaz'ın. Gençken köyün dışındaki büyük meşe ağacının altına sığınır, yağmurun damlalarının yaprakları döverken çıkardığı sesi dinlerdi. Yağmur ona hep bir şeyler fısıldar, sanki her damla Ayaz'a dünyanın sırrını anlatır gibi gelir ve içini bir dinginlik kaplardı. Şimdi yıllar sonra aynı hisleri yeniden yaşamak ona tarifsiz bir huzur veriyordu. Ayaz bir anlık kararla ceketini aldı, kapıyı açıp dışarı çıktı. Yağmur ince bir tül gibi üzerine serilmişti. Yağmurun altında yürümek Ayaz için her zaman bir meditasyondu. Yaşamın koşuşturmasından uzaklaşıp sadece damlaların ona eşlik ettiği bu anlarda kendini evrenle bir hissederdi. Ayakları ıslak toprağa her bastığında sanki dünya ona kucak açıyor gibiydi. Toprak yağmurla birlikte ona yıllardır unuttuğu bir sıcaklık sunuyordu. Köy sokakları sessizdi. Herkes evlerine çekilmiş, yağmurun bitmesini bekliyordu. Ama Ayaz için bu an dışarıda olmanın tam zamanıdır. Yağmur ona yalnız olmadığını hissettirirdi. Her bir damla gökten gelen dostane bir el gibi omuzlarına dokunurdu. Uzun zamandır bu kadar hafif hissetmemişti. Düşünceler zihninden birer birer silinip gidiyor, sadece şu ana odaklanıyordu. Bir süre sonra köyün dışına doğru yürümeye başladı. Köyün tepesinde çocukken sıkça gittiği bir yer vardı. Büyük meşe ağacının altındaki eski bank. Oradan köyün tamamını görebilirdi. O anı yeniden yaşamak istedi. Ağır adımlarla tepeye doğru tırmanırken yağmur damlaları yüzüne vuruyor, her damla onu adeta yeniden hayata döndürüyor gibiydi.
Tepedeki bankın yanına geldiğinde yağmur hala aralıksız yağıyordu. Ayaz derin bir nefes alıp banka oturdu. Gözlerini kapattı, başını hafifçe gökyüzüne kaldırdı ve yağmurun yüzüne çarpmasına izin verdi. Her damla sanki yıllardır kalbinin derinliklerine gizlenmiş bir ağırlığı alıp götürüyordu. Yağmurun melodisi Ayaz'ın zihnindeki tüm gürültüyü susturmuştu. Artık sadece o ve yağmur vardı. Başka hiçbir şeyin önemi yoktu. Bir süre sonra gözlerini açtı ve uzaktaki köy manzarasına baktı. Sisli bir tül gibi duran yağmur köyü sarmış, evlerin üstüne ince bir örtü gibi yayılmıştı. Her şey daha sakin, daha huzurlu görünüyordu. Ayaz derin bir nefes alarak doğanın bu kadar sade ve dingin olmasına hayran kaldı. İnsanlar yağmuru hep bir duraklama olarak görürlerdi. Ama Ayaz için yağmur, yaşamın tam da devam ettiği bir andı. Doğa kendi içinde bir döngüdeydi ve bu döngüde her şey yerli yerindeydi. O an zihninden bir hatıra geçti. Yağmurlu bir günde babasıyla birlikte tarlada çalışırken babasının ona anlattığı o eski hikaye. Babası yağmurun toprağı nasıl beslediğini, toprağın ise insana nasıl can verdiğini anlatmıştı. "Yağmur, evladım," demişti babası. "Toprağın ruhunu besler. Eğer yağmuru dinlersen onun da bir kalbi olduğunu anlarsın." O an babasının ne demek istediğini daha iyi anladı. Yağmur sadece toprağı değil, aynı zamanda insanın ruhunu da besliyordu. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadan Ayaz saatlerce oturdu orada. Yağmur dinmiş, köy sessizliğe gömülmüştü. Ama içindeki huzur, o küçük bankta otururken hissettiği dinginlik hala sürüyordu. Ayaz yerinden kalktı. Banka son bir kez dokunup köy yoluna doğru yürümeye başladı. Yağmurun toprağa bıraktığı izler tıpkı Ayaz'ın kalbine bıraktığı izler gibiydi. Yaşamın her anında yağmur gibi yenilenmeye, temizlenmeye ve hafiflemeye ihtiyaç vardı. Eve dönerken Ayaz bir kez daha derin bir nefes aldı. Şu an tüm hayatı yağmur gibi basit ve saf görünüyordu. Tüm karmaşıklıklar geride kalmıştı. Belki de yaşam her yağmurdan sonra yeniden başlıyordu.